Merhaba arkadaşlar, ben Semih Kan. Bakın. Yanımda konum var. Adı Paşa. Bakın adı Paşa'dan belli. Burnu mu kadar? Allah Allah! Delirme! Arkadaşlar bir deneyde bulmak istiyorum. Paşa ile ilgili bir deney yapacağım. Umarım yaralanmazsın Paşa. Çünkü bu deney çok riskli olacak. Deneyim. <laughs> Kuş testi. İlk testi sadece bir tane ses yapacağız. Paşa bak. Bakın karanlıkta görme. Bana değil paşaya. Çünkü paşa ışıkları kapattığımızda göremiyor. Orada yaralanmıyor yani, ölümsüz mü bu? Bak paşa, karanlıkta görme. Yani anladığın kadarıyla üzgünüm ama bunu yapmak zorundayız. Test 1. Test 1. Nokta. Açı bakıcı yüzünden birazcık büyük olabilirsin. Zaten bir melek. Arkadaşlar şimdi ışıkları kapatacağım bir dakika. Ha. Böyle mi kalsın yoksa böyle mi? Evet. Anladığım kadarıyla deneyimize başlıyoruz. Bir şey olmadı.
Arkadaşlar. Paşa yok. Ha, burada, burada, burada. Bakın. Bakın burada. Buraya düştü. Gördünüz mü? Hayvan başladığı yeri göremiyor. Ve bu en tehlikeli şey. Size göstermek isterim ki. Allah, bir saniye. Bakın şimdi bir saniye bekleyin. Özür dilerim, birazcık tersine yaptım. Hadi paşa. Hadi. Of Allah'ım, ne inatçı bir kuş. Bir keçi kadar inatçı. Kandırdım pay. Allah. Eyvah. Özür dilerim. Sandalyeyi görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın. Paşanın başlangıç yeri. Aman. Bu sandalye. Bakın arkadaşlar. Mesela paşayı gördüm ya. Ben paşayı buraya koyduğumda şey. Alalım paşamızı. Bakın bu paşa. Eğer ben bu sandalyeye koyarsam bakın geliyor. Gördünüz mü? Ama ışıkları kapattığımda burada olmuyor. Aslında şöyle gösterebilirim. Bana bakın. Paşa burayı biliyor musun? Bakın. Kolunda biliyor olsam mesela bıraktım bakın. Bakın gördünüz mü? Buraya geliyor. Ama bakın karanlıkta öyle olmuyor işte. İşte karanlık olunca işler onun tam tersine biliyor. Paşa normalde buraya gelmesi lazımdı. Sandalyeye. Peki sandalyeye bakın. Deneyi göstereyim. Paşa burada. Işıklar kapandı. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Paşa oraya gitti. Gördünüz mü? Ve sen oraya nasıl yapışmayı başardın lan? Paşa duvara yapıştı. Büyük rekor. Manyak ya bu. Gördünüz mü? Yani tekrar aynı konumuza gelemiyor.
Gözleri kapalıyken bakın. Karanlıkta yönünü bulamıyor. İşte paşanın sorunu bu. Hayvanın sorunu yönünü bulamama. Son bir test yapacağız paşacığım. Yemin ederim son. Bir saniye. Hazır mıyız? Sakin misin? Melek. Arkadaşlar. Bakın. Buraya geldi. Gördünüz mü? Yes. Başardık. Işıklarını biliyor. Bu test de burada bitmiş olsun. Arkadaşlar video like yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu testler çok uzun sürdü. Ve paşa da yoruldu. Bakın saat 10.30. Yani kar yağdığı için okullar tatil. Alalım. Ah, ağlamadan paşa benim. Bugün paşa yani çok yoruldu. Video like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın, bay bay.